Evet. Evet, sanıyorum başlıyoruz herhalde. İstanbul'dan yola çıkış var, Bilecik'e geliş var, Şeyh Edebalı'da sabah namazı, arkasından Bilecik'te bir sabah çorbası ve sonra evet oradan demeyeceğim, oradan Söğüt'e. Söğüt'te Yörüklerle buluşmaya.
Evet.
Yörükler Domaniç'ten galiba kalkıyorlar değil mi?
Evet. Hı hı.
Şimdi Domaniç şu anda Haymana'nın kabrinin de olduğu yer, Osmanlı'nın yaylası, yayla yazlığı.
Evet.
Efendim şeyde de Söğüt'te, kışında Söğüt'teler. Evet, oradan geliyorlar Eylül ayında Söğüt'e geliyorlar.
Hı hı. Evet.
Yörük kafileleri ve orada evet Ziya abinin başlattığı bu seferler başlıyor ve o yörüklerle buluşuyorlar.
Evet.
Oradaki safahatlar nedir ne değildir Cem, o buluşmalar?
Evet. Evet. Buradaki sohbetler aslında bizim çok önemli bir şekilde değerlendirmemiz gereken Osmanlı'dan gelen bir kültür. Hani Osmanlı Devleti'nin kuruluş bölgesi burası ve aynı zamanda biz devletin kendi ismiyle yapısı devam etmiyor olsa da o zamandan gelen, yani nedir? Bizim bu kadar eski neyimiz var? Kırkpınar güreşlerinin devam etmesi var, değil mi? Böyle bir tarihsel geleneği orada sürdürme meselesi var.
Evet.
Yani en mütevazı şartlarda bile, en zorlu şartlarda bile Eylül ayının ikinci haftasında orada olma tavrını göstermişler. Bu törenler bizim için çok önemli. Yani her tören hani hakikatin, yani bizim milli kültürümüzle ilgili, bizim milli hayatımızla ilgili, milli tarihimizle ilgili bir hakikate işaret etmekle, bir kere onu hatırlatmakla çok önemli bir yer teşkil ediyor. Bizim zihnimizi yeniden o bir hafızayla ilişki haline geçiriyor. İhsan Fazlıoğlu Hoca'nın çok güzel örnekleri var bununla ilgili. Yani diyor ki Edirne Kapı mezarlığının yanından geçerken işte birisi orada 3 İhlas bir Fatiha okuduğunda ya işte bunlar şeydir, hurafedir, senin okuduğun o şey gitmez dediğinizde aslında şehitlik kavramına zarar vermiş olursunuz. Kafalardan şehitlik kavramının silinmesine sebep olursunuz. Hatta o daha ileri gidiyor. Her hurafe bir hakikate işaret eder diyor bizim hayatımızda. Yani bizim sözlü kültürümüz, şimdi tabii burada Biraz dağıtmış olmayayım ama rahmetli Servet Somuncuoğlu'nun bir Gallemit kitabı vardır.
Evet.
Orada bunu çok, yani kendisi tabii yaptığı araştırmalarla, o eski Türk tarihiyle ilgili yaptığı araştırmalarda bizim bu geleneksel kültürümüzün o yani okumayanların zihninde atasözleri, deyimler, türküler, ağıtlar bu hep devam etmiş. Asırlar boyunca devam etmiş. O kültürün içerisinden yetişen bilge insanlar var. Ve biz o bilge insanlardan gelenlerle bir yön biçmişiz kendimize.
Şimdi tabii Cem, konuşmaya ilk başlarken de kısmen temas ettik. Türkiye'nin o özellikle 50'lerde başlayıp ama 60'tan sonra hayatımıza giren ve etkileyen o sosyolojik değişmeler, modernleşme çabaları, gayretleri, bütün bunları tetikleyen bizim küçüklüğümüzde, yani benim yaşım 68, bizim küçüklüğümüzde biz bunları yaşadık. Yani o zamanlar cönkler, Hazreti Ali Kankalası Cengi, efendim işte Battal Gazi cönkleri, efendim veya ona benzer Köroğlu vesaire, bunların hepsi satılırdı. Cami kenarlarında renkli kapaklarla bunlar okunurdu. Herkes bilirdi. Ahmediye, Muhammediye yaşlı teyzelerimiz tarafından evlerde okunurdu bunlar.
Evet.
Belki okuma yazmaları bile olmazdı ama okunurdu ve bilinirdi. Yani şifahi kültür canlı bir şekilde toplumu besliyordu. Mahalleler vardı. Betonlaşma ve apartmanlaşma, dikey yapılaşma hayatımıza henüz kuşatır hale gelmemişti. Ayak izleri vardı. Dolayısıyla o şifahi kültür bizim kültürümüzü canlı bir şekilde besliyordu. Tabii sosyolojik hayatın bu şekilde evrimleşmesi, değişmesi, şehirlerin fiziki değişimi şifahi kültürü hayatımızdan çıkarttı. Mahalle kültürünü hayatımızdan çıkarttı. Geçen pazar günü efendim devletimizin müsaade ettiği ölçüde çarşı iznine çıkıyorduk ya biz şimdi artık tamamıyla bırakıyor. Eskişehir'in kenar mahallelerine gittim. Böyle Rumeli göçmenlerinin geldiği ve basık damlı, alçak evli böyle gecekondu semtleri gibi olan ama her evin önünde mutlaka gül var, ağaç var, yemyeşil avlusu var. Evlerin önünde kadınlar bir yerde toplanmış sohbet ediyorlar. Öbür tarafta erkekler sohbet ediyorlar. Bizim hayatımız böyleydi ve toplumu besliyordu. Büyük bütün mahallenin büyüğüydü. Küçük bütün mahallenin küçüğüydü. Tabii şimdi bunlardan eser yok. Yani o hayattan eser yok. O bakımdan önemliydi. Bugün Ahmet abiyle, Ahmet Yolcu'yla sohbet ederken o da ifade etti. Biz gittiğimizde diyor 20-25 kere diyor gittik biz Söğüt'e. Bu devam etti diyor. Yani o geleneğe şimdi bütün devletin oraya gittiği geleneğe başlatan Ziyanur Aksun büyüğümüzü rahmetle yad edelim. Bir taraftan da demek ki bu şekilde devam ettirmişler. Israrla devam ettirmişler. O zamanlar diyor bizim muhatabımız diyor oradaki kaymakamdı. Kaymakamla belki muhatap olurduk diyor. Şimdi bütün Türkiye orada, bütün devletler orada. İnşallah samimiyetle Ziya abinin başlattığı dönemdeki kadar samimiyet inşallah da vardır diyelim. Ve oradan belki buna dair söyleyeceklerin olabilir, belki onu da dinleyelim ama oradan artık Marmara'nın sonuna doğru gelmeye başlayalım. Evet.
Evet. Bu tabii biraz sıkıntılı bir süreç işin açıkçası. 1971 12 Mart ve sonra 84'te kapanacak. Son 13 yıllık döneminde Türkiye paralelinde olumsuz gelişmeler var. Bir de tabii bizim için oranın merkez şahsiyeti olan Ziya Nur Aksu'nun 1976'da geçirdiği felç ve ondan sonra okuyamaz, yazamaz hale, konuşamaz hale gelmesi meselesi var. Gerçekten 76 yılına kadar ne olursa olsun 12 Mart'ın etkileri olsa bile Ziya Nur Aksu'nun kendi etrafında orada bir milliyetçi muhafazakar topluluğu Marmara Kıraathanesi'ne devamını sağlamış. Bu arada tabii son Osmanlılar artık vefat etmiş durumdalar o yıllarda. Onlar kalmamış. 70'li yıllarda İstanbul'un daha artık nüfusunun 2,5-3 milyonlara gittiğini biliyoruz 70'lerin ortalarına doğru. 76'da çok önemli bir yine şeyle, yani Ziya Nur Aksu'nun felç olması, ama biz 76'da belki bunda o 1974 affının önemli şeyi var, etkisi var. 1976 ile birlikte biz bir çatışma ortamına sürükleniyoruz ülke olarak ve
78'e doğru daha da çok.
evet, yani 5 yıl ama özellikle tabii o son 3 yılı çok çok zorlu, çok kanlı. Yani bu Marmara Kıraathanesi üzerine Abdullah Uçman Hoca ile konuştuğumuzda, kendisi de 1952 Edirne doğumludur. Üniversite yıllarında İstanbul'a gelmiş, Söğüt ihtimallerine katılmış. 70'li yılların bu sonlarındaki bir dönemde İstanbul Üniversitesi'nden bir hocasıyla birlikte hemen Edebiyat Fakültesi'nin karşısındaki bir marketteyken o marketin tarandığını ve yani kurşunların yanından geçtiğini söylemişti. Biz Marmara Kıraathanesi'ni konuşurken böyle bir dönem, öyle bir dönemde Marmara Kıraathanesi çok şehrin merkezi görünen bir yerinde ve her zaman bir tehlike arz eden bir yer olmuş ve bu tabii o yıllarında Marmara Kıraathanesi'nin şeyini biraz bozmuş. Yani sönmeye doğru iklimini bozmuş ve bu şekilde zaten 12 Eylül'e gittik.
İklimini bozmuş. Evet, bizim edebiyatımızda, kültürümüzde şimdi Cem, Marmaratörler diye bir kavram var.
Sonrasını zaten biliyoruz. Evet.
Marmaratörler. Şimdi yani orada nedir ne değildir o Marmaratörler kavramı nasıl ortaya çıkıyor?
Evet.
Ne ifade ediyor o?
Evet. Marmaratörlükle ilgili iki teklif var aslında. Yani ben buldum ve ben öne sürdüm diyen iki teklif var.
Evet.
Bunların birincisi rahmetli Ahmet Nuri Yüksel'e ait.
Diğeri biraz daha anonim. Yani o biraz böyle bir espriyle şekillenmiş. Tam olarak kimin söylediği belli değil. Ahmet Nuri Yüksel orada Marmara Kıraathanesi'nde Filozof Cemal'in de içinde bulunduğu bir sohbet ortamında biraz önce sizin sohbetin başında zikrettiğiniz o Esafili Şark meselesine biraz sanki benzer bir biçimde, sanki ona atıf yapar bir biçimde bunlar sohbetle kendilerinden geçtiler der gibi, işte buna da ayrı özel bir isim bulmak der gibi orada ağzından Marmaratör kelimesi çıkıyor. Biz de Marmaratörüz, işte bunlar da Marmaratör diye ifade ediyor. Bu böyle bir şekilde bir yerleşiyor. Biraz daha esprili bir ikinci teklif var. O da bu 27 Mayıs sonrasındaki anayasal düzenleme çerçevesinde biliyorsunuz senatörlük kurumu getiriliyor ve bir kontrollü bir dönem var. Yani bir yandan anayasada müthiş özgürlükler var. 60'lı yıllarda kullanılacak olan, ama bir yandan da bir sistemi kontrol etme gayreti var orada. Senatörler de bunun bir parçası.
Bir de tabii senatörlük var.
Onlar senatörse, evet, evet, evet.
Tabii senatörlük var bir de.
Onlar senatörse biz de Marmaratörüz diyorlar. Yani o 27 Mayıs sonrasındaki şartlarda eski Demokrat Partili, şimdi Adalet Partili olabilir veya olmaya da bilir. Bizim bildiğimiz o siyasetle teması mutlaka olması gerekmeyen o milliyetçi muhafazakar dergiler, üstadlar, onların çevresinden yetişmiş insanlar da bunu bu şekilde teklif etmiş olabilirler. Bu tabir böyle yerleşiyor. Marmaratörlük tabiri böyle yerleşiyor.
Hatta daha esprilisini okumuştum Cem.
Evet.
Şimdi bir gün bu daha sonra Marmaratör adını alacaklardan birisi orada Aksaray'dan işte Laleli'ye doğru gelirken bir senatörle karşılaşır ve konuşmaya, hatta münakaşa etmeye başlarlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Efendim o senatör veya tabii senatör bilmiyorum. Milli Birlik Komitesi üyelerini tabii senatör yapmışlardı malum.
Evet. Evet.
Seçilmemiş ama atanmış.
Evet.
Şimdi adam öfkeleniyor. Ben senatörüm diyor. Tabii Marmara mensubu da ben de Marmaratörüm diyor diye öyle espriyle karışık, yani espriyi daha da arttırıcı öyle bir şeyden bahsederlerdi ve Marmaratörlüğün bundan doğduğunu söylerler ve ifade ederlerdi.
Evet. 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 Hı hı. Şimdi hatırladım. Reşat Şen olacak bu.
He.
Marmara rahmetli Mehmet Niyazi'nin de en yakınlarından olan, Allah selamet versin kendisine.
Amin.
Reşat Şen abi.
Reşat abi sağ. Evet.
Evet.
Şimdi son Marmaratörlerden, evet, onlardan tanıdıklarımızdan, şu anda berhayat olanlardan bahsedelim istersen. Bu kapanıştan önce artık, şimdi artık bitireceğiz ama ondan önce şimdi Yurdagül abi var galiba, değil mi?
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
İşte Reşat abi var.
Evet.
Evet, kimler var şimdi?
Evet.
O esas o Marmaratör kuşağından.
Evet. Fethi Erhan var. Yine 1944 doğumlu kendisi. Reşat abi 1940 doğumlu. Ahmet İyioldu var.
Evet.
Suphi Saatçi var.
Evet.
Karababa Tekkesi ahfadından gelen Hazım Yivlik var. Sonra onlardan biraz daha sonra gelen şöyle 55 doğumlu dediğimiz bir şeyler var. Onların bir kısmı Fatih'teki Ozanlar Kahvesi'nde bulunuyorlar. Abdullah Uçman bunlardan bir tanesi. Durali Yılmaz Hoca bunlardan bir tanesi. Mehmet Genç tabii yaşayan
Evet, şu anda en kıdemli marmaratör o şu anda.
Sezai Karakoç'la birlikte. Evet, evet, evet. Sezai Karakoç'la birlikte Mehmet Genç gerçekten. Osman Akkuşak yine aslında onlardan da kıdemlisi. O 31 doğumludur Osman Akkuşak.
Evet.
Bunlardan bir tanesi. Yani yaşayan isimler tabii azalmakla birlikte şöyle bir 40-50 kişiyi sayabiliriz. Tabii İstanbul dışına yerleşmiş çok kişiler var. Ya da yani benim çalışmalarımı bir şekilde özellikle sosyal medya sayesinde öğrenen büyükler oluyor. Onlar bana mesaj atıyorlar. Ben şimdi şurada yaşıyorum ama İstanbul'a geldiğim zaman görüşelim, ben de bir şeyler söyleyeyim, Marmara'dan biz de geçtik diye. Yani inşallah ayarlayabiliriz diyorum. Ben de şimdi Kırklareli'nde yaşadığım için tam böyle kesin konuşamıyorum öyle şeylerde. Ama bir iki kişiyle görüştük böyle. Konya'da yerleşmiş, Denizli'de yerleşmiş bir iki kişiyle görüştük. İnşallah ilerleyen yıllarda yeni baskısı olursa bu kitabın onların verdiği bilgileri de ekleyeceğiz oraya.
Bir takım şeyler Cem galiba zorlamayla olmuyor.
Hı hı.
Tabii doğum gerekiyor. Yani bir ihtiyaçtan doğuyor, talepten doğuyor. Yani o zamanki ilk başta onu çok güzel bir şekilde söyledin. O zamanki ortam İstanbul'un değişime uğraması, üniversitenin oraya gelmesi, Erkan Harbiye Reisliği'nin kalkması, Beyazıt Kütüphanesi'nin orada oluşması, Fen Edebiyat Fakültesi'nin özellikle orada oluşması, yurtlar vesaire vesaire. Bütün bu şartlar o zemini hazırlıyor bir talep.
Hı
Yani şifai kültürün, Anadolu'da yaşayan şifai kültürün daha da ete kemiğe bürünerek böyle bir ortamda tezahürü. Kaldı ki öncesi de var. Öylesine bir merkez mahfil hüviyetinde. Şimdi evet, bu 2-3 sene öncesinden itibaren işte millet kıraathanelerinin kurulması, yapılması gündeme geldi.
hı.
Heyecanla da hatta şey yaptık. Keşke böyle olsa falan. Ama bir bakıyorum Cem, yani zorla veya suni doğumlarla falan olmuyor. Şimdi kıraathanelerin yerini cafeler almış vaziyette, başkalaşmış vaziyette.
Evet, evet, evet.
Konular farklı, konuşanlar farklı, yenilen şeyler farklı, içerinin haleti ruhiyesi farklı.
Hı
Yani zorla sanki o ortamlar doğrulmuyor. Yani toplumda bir talep doğacak.
hı.
O talep ancak bu gibi şeyleri meydana getiriyor. Ne dersin? Yani bu gibi mahfilleri yeniden meydana getirmek mümkün olabilir mi?
Hı.
Yani biraz önce bahsettiğimiz o göçler meselesi, kapitalistleşme, sanayileşme meselesi işin bir boyutu. Yani çok büyük bir ekonomik değişim yaşadık biz toplum olarak.
Evet.
Yani benim çok üzüldüğüm bir şey şahsen bu. Biz çok fazla siyasi tarih üzerinden yorumluyoruz Türkiye'yi. Yani benim yapmaya çalıştığım şey de aslında bu mütevazı çalışmalarla hani bir sosyal tarih, kendi hikayemizi yazmamız lazım bizim biraz. Biz sadece siyasi tarihe bakıyoruz. Siyasi tarihle yorumlamaya çalışıyoruz. Halbuki tek tek bizim gördüklerimiz, gözlemlerimiz, bizim etrafımızdaki insanların gördükleri, hatta yani burada Türk milliyetçiliğine bu anlamda bir objektif çizgide duran, onun da yanlışını söyleyen, onun da yanlışını söyleyen, rahmetli Nevzat Kösoğlu böyle ifade ederdi bunu, bir rol de düşüyor sanki. Yani hiçbir ideolojik kaygıya kapılmadan Yahya Kemal'in o Paris'teki sade vatandaş heykelinden ilhamla sohbetlerinde çok söylediği o işinde gücünde sade vatandaş tipini, bizim sade Türk milletinin bir ferdini ve onların başından geçenleri, bütün bir toplumun başından geçenleri daha fazla kayda geçirmek ve o kayda geçenin daha fazla yorumlanmasını sağlamak. Yani 70 yılda biz göçlerle, sanayileşmeyle birlikte başka bir şey yaşadık. Bunun olumsuz sonuçları olduğu gibi olumlu sonuçları da var. Bunları böyle tartarak ama herhangi bir, bu şu anda çok geçerli olan maalesef Türkiye'de bir laiklik, dindarlık, sekülerlik, dindarlık gibi bir gerilim, Osmanlı, Cumhuriyet, yani bu şey var. Bizim Tanpınar'ın dediği gibi her şey bizden yeni bir terkip bekliyor ya hani huzurda.
Evet.
Bizim o terkibi arayan bir anlayış geliştirmemiz gerekiyor. Yani hayata bir ideolojik şey giydirmek değil, bugünün güç dengelerinden bakarak geçmişe bir şeyler giydirmek değil. Neyse o, Türk milletinin yaşadığı deneyim neyse biz onu ifade edersek daha iyi olur. Yoksa Türkiye'de özellikle 1985 sonrasındaki süreçte hepimiz biliyoruz, bunlar bazı özel üniversitelerde şu anda kümelenmiş bazı insanlar var. Türkiye'ye bir böyle işte 6-7 Eylül olayları, varlık vergisi gibi olaylar etrafından bir Türklerin hep suçlu olduğu, Türklerin hep baskıcı olduğu bir sözlü tarih yazmaya çalıştılar ve bunu gerçekten de bulundukları yapılar ve o bulundukları yapılara ait yayın evlerinden çıkan kitaplarla biz görüyoruz. Ama Türk'ün 100 yıllık hayatındaki sosyal değişimi kendi ağzından vermek, yapmak gibi bir şeyi maalesef bu insanlar pek düşünmüyorlar.
Yani Türk gündeme gelirse biraz olumsuz gündeme geliyor bunların yazdığı şeylerde.
Maalesef.
Biraz bizim kendi hikayemizi, hani sözlü kültür çok önemli ama kendi hikayemizi, Türk'ün hikayesini kayda geçirmek ve onu tekrar tekrar yorumlama meselesine ihtiyacımız var. Bu da şey de olur, yani şu siyasi tarih ve siyasi gündemlerden biraz böyle mesafe koyarak olur. Şehir tarihi çalışarak olur. Toplumun tarihini, eğitimin tarihini çalışarak olur. Böyle bir kendi kendimize aslında böyle bir misyon biçmek çok mantıklı olur gibime geliyor benim. Çünkü gerçekten sizin dediğiniz gibi kendiliğinden olmuştur şey. Yani basın mesela Babıali'de başlamıştır 1831'de Takvim Vekai ile 1993-94 yıllarında İkitelli'deki medya plazalara taşınmıştır. Ama basın orada özellikle 1880'lerden sonraki yeni açılan gazetelerle hatırı sayılır bir karşılığa, İstanbul'da 900 bin nüfus var. 1890'ların sonunda İkdam, Tercümanı, Hakikat, Malumat ve Sabah gazeteleri toplam 50 binlik satış rakamlarına ulaşabiliyorlar. Yani burada 100 yıllık bir dönem içerisinde Babıali çevresinde bir basın yayın ortamı oluşmuş. Ama aslında bu sadece basın yayın ortamı değil. Bizim modernleşme sürecinde, yani özellikle 19. yüzyılda Avrupa ülkeleri bizim üzerimize askeri, siyasi, ekonomik güçleriyle gelirken biz modernleşmeye, onlara karşı ayakta durmaya çalışıyoruz ve bir takım tedaviler uygulamaya çalışıyoruz. Yeni kurumlar kurmaya çalışıyoruz. Yeni eğitim kurumları kurmaya çalışıyoruz. Ve burada bir basın yayın geleneği oluşuyor. Ama basın yayın geleneği aynı zamanda Babıali sadece basın yayın merkezi olmuyor. Bir kültürel merkez oluyor. Ve bizim eğitim kurumlarımızla da bağı oluyor. Mesela Hakkı Süha Gezgin İstanbul Lisesi'nde öğretmen ama Hakkı Süha Gezgin aynı zamanda bir gazeteci. Veya Cevdet Perin İstanbul Üniversitesi'nde bir doçent ama aynı zamanda kardeşi Mithat Perin'in İstanbul Ekspres gazetesinde çalışıyor. Veya Erol Güngör'ün Yeni İstanbul'a gidip orada musahihlik yapması, Osman Turan'ın Yeni İstanbul gazetesinde yazması. Birçok böyle sayabileceğimiz, Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisi, yani bir yandan Vefa Lisesi'nde öğretmenlik yapıyor, okuldan çıktığında Cağaloğlu'ndaki bürosuna gidiyor. İstanbul Ansiklopedisi için tuttuğu iki odalı bir ev var orada. Orada o çalışmalarını sürdürüyor. Yani bu dediğiniz gibi doğal, kendiliğinden kişilerin bir ferdi sorumluluk şuuruyla hareket edip üzerlerine aldıkları ve gerçekleştirdikleri faaliyetlerle ortaya çıkan bir şey var. Bu kendiliğindenlik meselesi çok önemli. Yani biz şu anda Marmara Kıraathanesi'nin aynısını ortaya koyamayız. Yani birçok değişen faktör var. Yani şehirlerin çok büyümesi var burada. Kitle iletişim araçlarının çok toplum üzerinde etkili olması, televizyonun, internetin çok etkili olması. Yani ta şeyde 1955'lerde Tanpınar 5 şehirde ne yazıyor? Şehzadebaşı'ndaki kahvehanelerde belli akşamlarda musiki takımları müzik temsilleri gerçekleştiriyorlar. Tanpınar diyor ki radyonun yayılması diyor musiki takımlarını kahvelerden kovdu diyor 5 şehirde. Yani kitle iletişim araçlarının toplumda hakim olması önemli bir faktör. Şehirlerin büyümesi önemli bir faktör ama bu sanayileşme, kapitalistleşme süreciyle birlikte bizim hayat felsefemizin değişmesi, biraz daha hayat felsefemizin değişmesi, hayat tarzımızın da değişmesine sebep oluyor ve özellikle 12 Eylül'den sonraki 1980'den sonraki süreçte hani bizim geleneksel kültürümüzle içini doldurduğumuz ve yeniden ürettiğimiz bir sözlü kültür varken bu neoliberal dönemde 12 Eylül 80 sonrasındaki dönemde yine sözlü kültür var. Elektronik kitle iletişim araçlarıyla dahilinde ama bu sözlü kültürün, bu yeni sözlü kültürün içini artık bizim geleneksel kültürümüz doldurmuyor. Artık bu yeni sözlü kültürün içini madde dolduruyor. Yani tüketim dolduruyor.
Tüketim dolduruyor.
Evet. Yani biz şu anda bir kitle iletişim ve tüketim toplumu olmanın sancılarını yaşıyoruz. Rahmetli Niyazi Hoca hep derdi. Derdi ki Almanya'ya ben gittim 68'de ilk birkaç sene şeyi anlayamadım. Ya bu Almanlar her cuma cumartesi akşamı publarda küfelik oluyorlar. Bunlar 45'ten bugüne bu ülkeyi nasıl böyle yeniden şey yapmışlar? Sonra anladım diyor. Birkaç sene daha geçtikten sonra anladım. Bunların %5'lik 10'luk bir şeyi var. Motor gücü tabakası var. Her şeyi onlar düşünüyorlar ve hallediyorlar diyor. Ve bizim de aslında iç çatışmaları bırakıp böyle siyasal kamplaşmaları, kutuplaşma deniyor yani şimdi. Bu ülkeyi taşıyacak olan ama gerçekten ayakları buraya basan, gerçekten yani derdi ben ne alabilirim değil Türkiye'den, ben Türkiye'ye ne verebilirim olan insanlar yetiştir. Önce yani burada bir ahlak gerekiyor. Yani milliyetçiyim, İslamcıyım, Atatürkçüyüm, sosyalistim diyebilir insanlar. Yani hani Necip Fazıl diyor ya, iman, ihlas, aşk ve vecd bunlar birer kelime. Kelimeyi boğardım verselerdi elime diyor. Yani kelimeleri söylemek, rozet takmak ayrı bir şey. Gerçekten onunla ilgili kendi maddi varlığını aşan bir şeyler yapmak ve bunu Türk milletinin varlığına katacak biçimde ortaya koymak başka bir şey.
Evet.
Bunlar da bu çerçevede değerlendirilebilecek şeyler açıkçası benim.
Evet. İnşallah temenni edelim. Demin orada bir dosta onu yazmıştı, sormuştu. Bu cümlelerle bitirelim. Bunlar da senin zaten son cümlelerin olsun sevgili Cem. Yani temenni edelim yeniden o kutup insanlar. Şimdi o kutup insanlar yok.
Hı.
Yani bir vakitler bu cemiyeti besleyen, diyelim ki işte bir taraftan efendim işte Atsız'ın etrafında toplanan insanlar, bir taraftan işte Nurettin Topçu'nun etrafında toplanan insanlar, bir taraftan Necip Fazıl'ın etrafında toplanan insanlar ve fokur fokur kaynayan kültür ortamları. Bir taraftan da işte Marmara gibi o muhteşem, yani Mehmet Niyazi'nin ifadesiyle bir hafta devam eden bir işportajı, bir matematik profesörüyle matematik konusunu bir muammayı tartışacak hale gelen böylesine sivil mahviller. Bu mahviller evet yok. Belki bu şekliyle olması da mümkün değil. Ama keşke mümkün olsa da bu tüketim kültürü tüketiyoruz. Kültürü ucuzlattık biz. Esas yani malların, fiziki malların ve eşyaların değil. Kültürün ahlakın ucuzlaması esas itibariyle belki bizi bitiren ve götüren şey o. Temenni edelim buradan yeni bir dirilişe doğru, yeniden bir ayağa kalkışa doğru bu senin ifade ettiğin gibi bir kutlu yürüyüş başlasın. Kendi köklerinden mülhem, zamana, çağa ve geleceğe yeni şeyler söyleyebilen, yeni bir dinamizm, yeni bir aşk, yeni bir şevk, yeni Erol Güngörler. Evet, çok ihtiyacımız var şu anda ona. Yeni Mehmet Niyaziler, yeni Nevzat Kösoğulları. Evet, cemiyet bunlarla beraber neşv-ü nema olduğu takdirde yeni yeşermeler, yeni güvermeler ve gelecek hakkında umut var olmak herhalde söz konusu olabilir diyelim. 1,5 saate yakın bizi dinleyen, takip eden dostlara şükranlarımızı iletelim. Sevgili Cem, sana çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli bir sohbet yaptık. Yani çok ayrı bir sohbet aktı ve gitti. Çok hoş oldu. Adeta böyle bitmesin şekliyle giden bir şeydi. Bundan sonra senden olan bu sohbetlerimize farklı mekanlarda, farklı zeminlerde devam edelim inşallah. Sana başarılar diliyoruz. Senin bu mekan çalışmalarını, sosyolojik çalışmalarını, saha çalışmalarını, evet, devamını bekliyoruz. Hasretle bekleyeceğiz. Kendi milli, milli kültürümüzle beraber bu şekilde, ifade ettiğin şekilde ete kemiğe bürünmüş bir şekliyle onları bekliyoruz inşallah. Evet. Cem Sökmen benim genç kardeşim ve ne güzel şeyler yapıyor. Bugün Kırklareli Üniversitesi'nde öğretim görevliliği yapıyor. Yayınlarına, çalışmalarına, akademik çalışmalarına orada devam ediyor ama kültür hayatının içerisinde aktif ve dinamik birisi olarak, bir kültür insanı olarak devam ediyor. Ne güzel. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah onun gücüne güç versin, kuvvet kuvvet versin. Evet, sizlerle dostluğumuz, sizlerle beraberliğimiz devam edecek ama bakalım şeye göre, yazın şartlarına göre belki de bu şartların, bu imkanların getirdiği sohbetlere ara vereceğiz. Daha sonrasında devam edeceğiz. Bu düşüncelerle, bu duygularla, ha şunu söyleyeyim, Tam dinleyemeyenler için veya bugün burada olamayanlar için bu kayıtlar bizim YouTube sayfamızda, Eskişehir Türk Ocağı'nın YouTube sayfasına hemen yükleniyor. Lütfen oradan temin edin, arşivinize koyun. Bu derinlikli, bu zevkli sohbeti yarınlarda çok arayacaksınız diye düşünüyorum arşiv niteliğindeki bu sohbeti. Cem, tekrar teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Evet.
Bütün dinleyenlere çok teşekkürler.
Evet.
Selamlar.
Evet. Aleykümselam.
Çok teşekkürler hocam.
Evet. Muhabbetle kucaklıyoruz bütün dostları ve seni.
Hayırlı akşamlar olsun. Hayırlı geceler olsun. Herkese çok selamlar.
Sağ olun.